Diego ne yapıyor kanka?
Ananı sikiyim. Çok iyi oynadım.
Yaşadın lan bir de. Helal.
Vallahi Nilah oynayın amına koyayım. Benim kadar iyi oynayamazsınız. Cart cürt.
O anam baran olmuşsun sen iyice.
<laughs> Diamond'ım kanka, anlarsın ya.
<laughs> O ne lan bara! Bara olmuşsun iyice.
Vallahi. Kanka ben kibir çıkacağım galiba. <laughs> Ananı sikeyim. Aa, base'de pot bastım kanka. <laughs> Challenger taktiği.
<laughs> Yarra yedik. Tabii oğlum, daha hızlı dolsun da daha hızlı git diye Beyza.
<laughs> Eksi 50 gol.
Ama şey lane'e.